Ulan dinsiz. Karnendeki notlar 0 0 0 0 0. Ne yapacaksın oğlum? Of baba ya. Bilal ödevini niye yapmadın?
Hocam elektrikler kesildi, o yüzden yapamadım.
Bilal niye saklıyorsun? Geri zekalısın işte. Geri zekalısın. Oğlum, oğlum. Okula geç kalacaksın. Hele ben seni ziyaret edeyim. Sen görürsün. Oğlum sesleniyorum, sen neden gelmiyorsun? Okula git diyorum, okula gitmiyorsun.
Yani okula gitmek istemiyorum.
Oğlum o zaman bana iki büyük neden söyle okula gitmemek için.
Bir, benden öğretmenler nefret ediyor. İki, benden öğrenciler nefret ediyor. Diyor.
Sen anne okula gitmem için iki neden söyle. Bir, okula gitmen lazım. İki, sen koskoca müdürsün.
Ne olmuş ya? İçim geçmiş. Lan burası cehennem değil mi? Anam yandım anam.
Ya baba ben senden utanıyorum. Ruj sürmüşsün hem de etekle gelmişsin. Bir insan utanmaz mı? Oğlum sen eskiden kız olmayı isterdin. Benim gibi giyinir, benim gibi ruj sürerdin. Ama seninle çok dalga geçerlerdi. Ve sen de bu işleri bıraktın. Ben de böyle olmaya çalışıyorum ama sen beni azarlıyorsun. O zamanlar ama ben seni azarlamamıştım o zamanlar.